Merhaba millet. BlackGoldenGamingTR'nin yepyeni bir bölümündeyiz. Bugün sizlerle Skyblock çekiyoruz. Bekle, ben şu aydınlatmayı yapayım. Video ayarı. Karamsar parlak. Yanımda Ahmet var. Biz burada yapmıştık. Sınırsız Skyline'ı yapmadık. Fakat şeyi yaptık. Cobblestone Generator yaptık. Kır Ahmet. Odunları kır.
Odunlara çok odunlar. Arkadaşlar, eğer Skyblock oynuyorsanız hemen yaprakları da dalın çünkü ağaç düşmesi lazım. Ağaç olmazsa bittiniz yani.
Ben de hastayım, Ahmet de hasta. O yüzden sesimiz kötü çıkabilir. İki tane sapling çıktı bana.
Tamam. 3
Sana ne kadar çıktı?
tane.
Tamam, çekil oradan. Bekle şunu.
Bir tane odun var ama.
Ne?
Sadece odun var. Şey yok.
Tamam. Bak, bir chest'i şuraya koyuyorum, kırma, tamam. Bunun altında şey var. Neydi? Lav var.
Şey yapma sana ha.
Lav var, sakın kırma. Al, tamam. Onu şuraya koy, şuraya koy. Bak.
Niye oraya koyalım oğlum?
Ya
Ama buradan düşmeme riski de var.
oraya mı koydum? Tamam.
Beni böyle yapıyorum.
Tamam. Ben şimdi kazma yapıyorum. Bir tane yapıyorum. Tamam.
İki tane kazma yap.
Ya hani taş kazınca zaten ikimize de yapacağım ben.
O da doğru.
GTA San Andreas serileri de gelecektir arkadaşlar.
Herkes nasıl olması iyi olur.
Yani ikinci bölüm gelecektir. Çekiliş sonuçlarını da açıklamıştık zaten. Okan çıktı.
Bakalım. Aferin arkadaşlar, az daha düşüyordum ben de.
<laughs>
Az daha düşüyordum. Ölmek istemiyorum, yaşım daha çok küçük yani.
Çocuk saçmalamaya başladı.
Size de şunu yapmanızı öneririm arkadaşlar.
Saçmalama. Ben şu an şey kazma yapıyorum oğlum. Senin suratına çakacağım çünkü. Ne yapayım be?
Kır onu.
Kırdım. Al, bu kazma senin. Sana bu da yedek. Arkana at. <gasps> Abi, ne yapıyorsun sen? Ha tamam. Al oradan koy. Şş, al sana kazma veriyorum. Al lan kazma. <laughs>
Tahta ne içindi?
Vallahi can sıkıntısı diye verdim kanka.
Sen git bekle, ben biraz para kazanayım. Sen de git bir işler falan yap.
İşler falan yap. O işler hangi işler?
O işler hangi işler? Gereksiz blokları kır kanka.
Aslında adayı
Bir de para gönderen var mı diye dilen kanka para.
<laughs> dilenmeye gerek yok lan, biz dilenci değiliz.
Para var mı sende?
<coughs> Dur bakayım. 100 TL'm var.
Benim de 100 TL'm var.
O zaman 100 TL başlangıç parası. Ben bir tane Skyblock yapmıştım var ya.
Adamlardan parayı dileniyorum şu an.
Bakayım. Adamları göndereyim, videodayız. <laughs> Videodayız diye dilenen çekmiş.
Sen dilen, sıra sende kanka.
Aslında videodayız diye dilenmeyeceğim. Aslında mantıklı olacak.
Çeke çeke, sen kazma, bekle. Sen kazma.
Tamam, ben de 4 tane taş oldu. O 4 tane taşlarla da şöyle adayı biraz büyüteyim. Adayı büyütelim, tamam mı? O taşlarla. Şöyle adayı büyütelim de güzel. Sen adayı büyüt. Ben de kazmaya devam edeyim.
Çekil.
Sen adayı büyüt.
Bekle, 32 tane yapayım bir.
Kaç tane var?
Benim mi? 23 tane var.
Maşallah.
Sendekileri de at bana.
Bende bir tane var.
Oğlum sana gidiyor ki hepsi.
Bende 5 tane var. Şöyle bir L yaptım. <laughs>
Ne yaptın? Ha, aferin. 27 oldu.
Ağaçlar büyüse iyi olacak. 3 tane odunun var mı?
Yok maalesef. Var. Gel gel var. Al. Geç. Kır.
Olanlardan. Şöyle onlara büyüteyim.
Kanka kasıyor ya.
Ben buraya karpuz ekeceğim. Niye ekemiyorum?
Kanka oyunun sesini kıssana sen. Senden yankı geliyor bana.
Benden Nerede lan o?
Video ay vardır orada ya. Bak söylüyorum.
Bir dakika.
Ayarlara bakacağım, müzik ve seslere basacağım.
Bir şeyleri hiç anlamadım. Ama inşallah bir
Kanka kürek yapmamız lazım.
Peki, ben ne yapacağım oğlum?
Yok yok yapmayacağız, yapmayacağız. Tamam vazgeçtim.
Ben vazgeçtim.
Devam et. Kassana oğlum. Kassana kazma. Kum var mı burada? Ha. Kanka kum alacağız ya bir de. Evet.
Bunu ne yapacağız?
Kanka kaktüs de ekeceğiz görev.
Kum ortalardaydı ya herhalde.
Aynen.
Buradaydı herhalde.
Odunumuz bitiyor ya.
Ya o çıkar sorun olmaz olmuş da.
Tamam. Bütün tohumları ektik. Mantarı ekmemiz lazım. Mantar nereye ekiliyor? Kanka
Mantar işte.
mantar toprağa ekiliyormuş. Ama öyle değil. Bak gel bak gel.
Hı. Ha.
Bana elindeki mantarı atsana.
O.
Yok suyun yanında yetişiyormuş.
Suyun yanına suyu.
Yok buraya koymayacağız. Kanka şuradaki suları alsana. Diyeceğim boş ver be ya. <laughs> Kanka batıyor batıyor. Aa kıçıma bakıyor. Ay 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 ay.
Öleceğim öleceğim.
Ölüyordum zaten. İtemleri bırakıp öleceğim. Parayı gönderen diye dilensen oğlum.
Oğlum dilenmeyin. Dilenmek kötüdür. Ama zengin olanlar hayrına para gönderebilir. Ya zengin olan para göndersin. Olamaz, pil bitiyor. Şarj bitiyor. Peki ben şarj aletini alıp geliyorum.
Tamam.
Laptop'tan oynadığım için.
Ya vay be. İşte güzelsin oğlum. Güzelsin kızım.
Diyecek laf bulamıyorum.
Ne geldi? Bakayım.